Ee, şey diye bir şey de yok bu arada ya. Ben çok anlamlı söz yazdığımı iddia etmedim.
Ev kiranı söyleyebilir misin?
Kira değil baba.
Anlamadın mı?
Kendimizin de miras.
Rotadan bahsediyorum. Bir odada beş erkek emrinde, tüm hafta bunu mu yazdın ömründe? Ripanç nedir duymadın hiç, çünkü sanırım seni hiç sikmediler evinde. Benim manita girdi aranıza iyi ki taşak görmüş oldun sayemde. Çok düşünüyorsan askerleri iki yüz satma, protest yap ibne. Defin şarkısını değil kopyala karakterini az beyefendi.
Ya kanka nasıl?
Gibi dal yara küfürsüz anlatamam hele ki beyni bir çöplükse.
Kalk kalk.
Derdim üç yaş büyük olup on ikide kal.
Ne yapıyor oğlum bu?
Dörtlükle bu arada tan çocuk sikmedim, haberim olurdu ikinizi bir siktiğimde. Her şarkısı birbirinin aynısı Flow King'e. Flow'da raks edemez, biri öğretmen oğlu biri babadan miras evine kimseyi hapsedemez. yirmi yaşında çocuktan canlı yayında gider yiyen bir göt verenin dili kandırır. on üç yaşında bebeleri anca bana sokaktan bahsedemezsen. Hala hala bu ara bir bahane façalı çingenelerini arabik hale getiriyorum. O kedileri çetene dahil et, çünkü dediğin şey derdi dara bana fark yapmaz. Senin gibi bilale yaradanına küfredi ben, sen ise Kabil kralın çıplak sikip soyunu kalde. İlk kez rapçi gördü kudur gana mete baş. Atsınlar on bin like bana bot basarak algılar vay vay. Bot görmek için konserime gel amcık, farklı şarkılarım vizyon var. Ben yolda siktim çetenizi değilim evde, konforda stüdyomda. Seni soktuğum delik anlaşılacak bebek, rahat ol engelim adisyonda. Metecik bu kez cik değil big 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 ötmecik de fifty fifty. Böyle mi rap yapmam ama mafi kopyalar rhyme'ları Wikileaks lik sik. Cezaya bile nankörsün göt manganın peşinde bir ilk primiz piç. Sen ne kadar gangstaysan kankan tankurt o kadar gider ilk bir piç. On üç şarkıda yok alakalı bir cevap diskografimde hebasınız. Feride beş kez yenilen otistik mi bana rakip cidden siz fenasınız. Hakikaten var sizin helaliniz, siz iftiralara mı sığındınız? Okey buradayız rotayla biç deniyorlar için fosfor ısmarlar ısırtırız. Çek demiştim dilini beş ergeni kitle sikip biri birini. Benimle denk gelmek üzeresin ya sanayisini şey değil. İçi boş mermi mi tabutun içine iyi bak rot ölü dirimi. Çocuğum bile gelmezdi sen gibi bir bok çuvalının çocuğu olacağını doğmazdan önce bilseydi. İstemem üzülmeni, yerim seni, sizleri küstürmeyi istemem. Daha çok yolun var, beni iyi tanı göt. Daha çok yolun var. Neslini yok eden meteorum var, duvarda dinozorun dekoru. Meteorun içinde mete var anla diye veriyorum sana bu eforu. Neslini yok eden meteorum, duvarda dinozorun dekoru. Karşımda her track defolu, benim diğer adım rap oğlum. Git sor emin emine. Nasılmış etik bozmak? Mete benim peder ölü çağırama. Ona benden daha yakın haldesin. Sor Eskişehir'de ne yapmış babam. Öyle tut yemiş bülbüle dönersin anten. Dansözlerine biraz param var dur kalsın mini kumbaran. Yine etek al kazandım kriptoda. Şimdi bir karşılaştırıp şok ipliği pazara çıkartma zamanı.
altmış sekiz, otuz iki.
O ses manga ceza sansar iki yüz dis E P bekle var devam. Sözde karşı olduğun uyuşturucu sen bebelere daha çok zararlısın. Tankurt'un muffin klibini izlemeni öneriyorum halim kankan artık. Ne kültürü veremem ki herkes ezber. O kadar ığladın ki canım benim geldi es Hemen parayı bulsam ne rapi diyen bir yavşak inmezmiş Mercedes'ten ha. Attı benzin al benzin amcık ben serisini sok götüne. Ben rap için buradayım yirmi üç senedir, ihtiyaç yok disten gelene. Sana cringe dedim, şarkı adı yaptın krayala demek İngilizce var mı? Belki bir iki bar daha kopyalarsın ama bu sefer deme bana Long Island. Çok komik çocuk, flow kasmak için boş laflar sıkıyor bir aydır. Biri adını sikilen karakter koymuş, biri rota demiş, hangimiz aydın? Ya nasılmış öyle terörist olmadığın halde olmak? İftira kötüymüş deme, masum birine anca bunu yapabilir ancak.
Ne yapıyor lan bu?
Driver mı o? He, yolcuymuş.
Vurma vurma.
Oğlum bak acele yaptırdım.